Burası Garib el Guraba'nın mezarıdır. Hicri bin üç yüz otuz, miladi de bin dokuz yüz on iki yılında Yusuf Herati ve Naip Ekber Meşhed'de büyük bir isyan başlatıyor. Kalabalık yavaş yavaş yeni meydana giriyor ve Ruslar da savaşmaya hazırlanıyor. Rus toplarının sesi duyulduğunda saat neredeyse akşam saat ikiye doğru geliyor. Çeşitli yerlerden türbeye ateş açarak makineli tüfekler kullanarak kutsal avluya giriyorlar. Ve Ruslar Meşhed Nazmiye'nin yönetimini devralıyor. Muhalif olan insanlar İmam Rıza'ya sığınıyorlar ama onlara bir aman yok. Ruslar halkı dağıtma bahanesiyle Ali bin Musa Rıza'nın türbesinin kubbesini bombalıyor. Ee, bu tarz yerler dünyada hem Birleşmiş Milletler'in hem UNICEF'in koruması altındadır. Bunlar tarihi yerlerdir ve insanların inanç kültürüne, e, esas aldıkları yerlerdir. Ruslar türbenin mülklerini ve hazinelerini yağmaladı. Bu saldırıda sadece beş yüz elli kişinin öldüğünü söylüyor.